Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır sonra ilk defa video çekiyoruz. Ben de unuttum. Konuşma sekeleyecek. Ay yapacağız ama önemli değil. Oo, şimdi bir Razador patlatacağız beraber. İlk önce minik bir item tanıtımıyla geçelim. Simyalarımıza gelelim. Bu simya yeni geldi. Ben oynamıyordum o sıra. Sadece büyü savunması ve beceri karşı hasar... Beceri, bak böyle olacak işte. Beceri hasarına karşı koyma. Yakut. Ben açıkçası H P üretimi H P aldım. Dümdüz alın geçin. Dümdüz alın geçin. Bloklu alırsanız, kritik vuruş direnci alırsanız burada işinize yarar. Misli matset. Kostümsüz yapamıyorum maalesef. Elimde orak var artı sekiz, otuz beş ort. Ateşin gücü artı on bir. Başka hiçbir şey yaramıyor. Şeytan ölümsüz ıvır zıvır. Burada bunu çok beğeniyorum. Çünkü on beş ateş, on beş oklara karşı savuşturma var. on numara ama ok burada işe yaramıyor. Bu zırhımı çok seviyorum. Lakin e, artı dört. Onu bir şekilde halledeceğiz. on beş ateş, bir buçuk K H P. Bir de on S T R'si var. O yüzden gözüme güzel gözüküyor. Tılsım abi ateşin gücü yeter. Bir de bayılma şansı var. Gayet okey. Bu altı S T R'li sersemlikli diye auram yok. Bir de yanında saldırı değeri artı otuz var. yirmi şeytanı var. Kasarken işimize yarar diye düşündüm. Abi dümdüz aldım ama ilk kat eşya düşürme yüzde yirmi işimize yarar diye aldım. Bu zaten yıllardan beri var. bir buçuk K H P, on kritik, H P üretimi falan filan Inter Milan. Ruh kemeri artı sekiz, artı altı ateş ayakkabısı, bir K H P, on kritik. Bunu yeni aldım çünkü e, çalınmıştı itemlerim, orağım ve bileziğim. Bu da on beş ateş, beş yüz H P, on H P absorbe, on beş büyü var. Ben çok beğeniyorum bunu. Elit değil ama yani nasıl elit olsun, onun delici yok ama işimizi görüyor diyelim. Şimdi kuşağımıza gelelim. Kuşak abi düz, yani üç dört beş ona bulabileceğiniz en basic, en basit itemimiz budur. Şimdi şamanı getireceğim buraya. Ondan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Emekçi Şaman'dan tekrardan merhaba. Şimdi gene Razador'umuza bir girelim. Zaten burası bizim resmen şey oldu yani bizim mülk oldu. Nerede lavuk? Gel kanki şöyle köşeye. Ama beni bir sal. Bir ata bineyim. Hı, tamam. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar. Diyelim ki sıfırdan çar açtınız. Hangi serverda açılıyor? Arkadaşlar da açılıyor. Başka hiçbir yerde açamazsınız. Daha önce Metin ikiye başladınız, bıraktınız, bir şeyler oldu, ara verdiniz ve hesabınız yok. E, hesaba giriş tek yerde mantıken arkadaşlar.
Şimdi parayı nasıl kasarsınız? Abi bakıyorum YouTube'a, neymiş? E T P yaparsın. İşte altmış bir level char dizersin. Öyle yaparsın, böyle yaparsın. Abi hiçbir şekilde bu şekilde para kasamazsın. Bir kere senin şu baktığımız hırsızın eldivenin yoksa sen E T P yapamazsın. Bir beş tane koru biriktirip bir çarda yapman zaten bir, bir buçuk saatini alır. Her gün iki saat, bir saat, bir buçuk saat oturup da kor kasıp e, ondan antika yakut çıkarmanı hayal etmek, beklemek zaten imkansıza yakın bir olay. Bu kadar şansınızın olduğunu düşünmüyorum. Benim yok en azından. E, o zaman ne yapacağız aga diyeceksin. Çok basit. Klasik herkesin yaptığı. Maden ilk önce sekiz tane veya beş tane, altı tane, artık bilgisayarın kaç tane açıyorsa bu kadar okçu açıyorsun. Hepsini gruba kuruyorsun. Ondan sonra tertemiz bir şekilde başlıyorsun birinci köyde şey, otomatik av var. Ona koy-, koyuyorsun. Yapacak başka hiçbir şeyin yok. Bu çarlar otuz level oluyor. otuz level olana kadar, ıı, şey görevini yapıyorsun. Yüzük görevini. Bu yüzük görevi tahmini olarak serverdan server'a göre değişse de elli M ile bir bir buçuk won arası bir fiyat veriyor. Şimdi kaç tane çar açtık diyelim? beş tane çar açtık. Değil mi? E ne olacak? beş tane çar açsan hepsinden bir won kazansan Allah bereket versin. Zaten yeni server, yeni başlayan bir insanın bu kadar parayı kazanması korla veya bir tane hava kılıcı B K ile kovalamakla olacak bir iş değil. O hikayeyi bir geçin. E tamam dediniz ki işte günde beş tane çar vardı, yaptık. Bunu sürekli devam edebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bu biraz hayatsız farm olur. Sıkılırsınız diye söylemiyorum. Es geçiyorum bunu. Yoksa böyle yaparak çok güzel paralar kaldırabilirsin. E tamam Efe, ne yapacağız o zaman? Abi ondan sonra çarlar otuz level oldu diyelim. Bir sürü çarım var. Doğru kuleye. Kulenin ilk iki katında. Bu arada kuleden kastım şeytan kulesine gidiş yolu var ya. Orada cennet, abanoz, elmas, bunlara yöneliyoruz abi. Bunları yapıyoruz. Kaç tane olur? Sonra diyelim ki bir envanter cennet topladın diyelim. Bu da çok basit. Zor bir şey değil. beş tane çarım var. Arkadan aç güzel bir dizi. Ne bileyim bu aralar üç kuruş mu oluyor? üç kuruşu yapıştır. Sıkıntı yok. E tamam. Şimdi ne yapacağız? Hepsini topladık. E bize taş lazım. İlk önce taş paramız olmadığı için diye varsayıyorum. Yani harcamak istemiyorsunuz. üç yüz K, yüz elli K, iki yüz K bulursun yani. Zor bir şey değil. Artı bir, artı iki, artı üç. Bul bir şey.
Eğer yaparsan cennetin gözü şeyinin, e, madeninin çevrilmiş hali, cevher olmuş hali dokuz M, sekiz M civarı bir fiyat. Ha, yapmak istemezsen dört M, üç M, beş M'e satabiliyorsun abi bunu. Zor bir şey değil. Bunu alıyorlar. Lazım oluyor çünkü. Tamam, böyle yaparak da günde bir, bir buçuk won kastın. Çok güzel. Abi ben bundan da sıkıldım diyorsun. Tamam abi, bundan da sıkılabilirsin. Gayet normal. O zaman kazandığın parayla bir tane olta alıyorsun. Ama bu karbon olta olacak. Şeyleri dinlemeyin. YouTube'da çok fazla yani umut tüccarlığı var. Yapmana gerek yok. En temiz olay karbon oltanı alıyorsun. Yengeçler on M, on beş M, yirmi M, yirmi beş M. Server'dan server'a göre değişiyor. Bunu arkadaşlarla girip bakmanız lazım ne kadar olduğuna. Bunları topluyorsun. En sonunda piyasaya bakıyorsun. Pahalı olduğu zaman satıyorsun. Sana günlük bir, bir buçuk won minimum bu dediğim taktikler kazandıracak. Şimdi diyeceksin ki abi açtık sekiz tane okçu diyelim. Şimdi kor yapmayın demiyorum. Yapabilen varsa yapsın. Şu, ama buradaki koru yapmakla eldiveniniz yoksa uğraşmayın. En basit olay bak ben sana göstereyim. Yapmış da olabilirim. Bir taşı geliştir. Heh. Bak bu sana kor veriyor, doğru mu? Ama şu görevi verirse yapmıyorsun abi. Şimdi biz beş tane çar açabiliyoruz. İlk önce ana hesabın büyülü silah olsun. Bedensel, kurt, öyle böyle uğraşma. Büyülü silah bilin emektar. E, artı elli, artı altmış yaş arası. Böyle dede çarı. Tıkla abi, masrafsız, tertemiz, kılçıksız. Yanına açıyorsun kritik şamanını. E sen şimdi bu zamana kadar bu dediklerimi iki üç hafta yapsan, bir ay yapsan, senin zaten şu an yetmiş beş yer sürgüne girecek bir çarın otomatiken oldu. Yani bunun iki artı iki dört, hatta ateşli şeylere para vermeyin. Server'da on dakikası işte bir saati, bir wonu yani kasanlar var. Bunlar sizden daha hızlı kasıyor. Adamın havası P. Adam bu işten para kaldırıyor. Git abi çatır çatır kassın seni yetmiş beşe, altmış beşe. Artık nereye gitmek istiyorsan. Ne yapmak istiyorsun? Konu yetmiş beş yer olman. Büyülü silah yetmiş beş yer yaptın. Şamanı yetmiş beş yer yaptın. İyi güzel hoş. Cebinde para kalmadı. Abi dön bir daha madenciliğe. Bu dediğim şeyleri dön bir daha yap. Artık eldivenini kendin düşür. Öyle kor yap. Hatta beş tane çar aç. Hepsini otuza kas. Şamanın mesela okçuların. Onlarla kor yap. Ondan gelen antikaları sat. Kor işine bu zamanda gir. Milletin yaptığı ümit tüccarlığıyla abi başlayalım işte epsiz yardımsız ıvırsız ıvırsız yapmayın abi, inanmayın. Onlar da yani niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum ama yapılmaz. Ben bu hesabı da diğer kendi hesaplarımda sadece iki bin on beş iki bin on iki yıllarında Ne bileyim kat bileti için dokuz hepti o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam. Hani onu alırdık, çıkardık. Sonra, sonra lonca savaşı yapardık. Pot transferi gerçekleştirirdik. Veya inerdik tekrar çıkardık. Çok masraflı olurdu. Hatta katta pot satanlar vardı abi. Daha pahalı fiyatına. Yani sadece böyle bu yollardan gelerek bu çar yapıldı. Ve benim zamanımda bana bunları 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 yap diyen olmadı. Şimdi diyelim ki bunları yaptınız. Efe ben bunları yapacağım ama hani her dine inanacak değilim mi diyeceksin. Bak abi. Düz mantık. Bunları geç. Bunu da geç. Bak abanoz cevheri bak. iki yüzlüsü üç M. Bunu zaten düşüremezsin. Bak elmas taşı ya dört nokta yedi. En düşüğü. Bakalım. Hah, dur bir dakika. Lan nerede? Buyur abi. altı buçuk. iki yüzlüsü bak. Bizim server'dan bahsediyorum. Arkadaşlara belki daha pahalıdır bilemem. Bak görüyor musun abi? Tertemiz. Adamın kazandığı para bu. Sana diyecekler kurt postu kas. Süslü toka kas. Abi böyle olmaz ya yani. O işler yalan işler. Balıklar gel abi. İstiridye. İki tanesi sekiz yüz K geç. Bak. Bir buçuk. Bak üç. Piyasa burada belli bak. Bu kadar basit ya. Direkt kazandığımız parayla. Nerede? Şuraya yengeç yazalım. Ya bir yengeci abi ara. Bu biraz uçmuş gibi mi? Yok, bu değil zaten aradığımız ya. Heh bu. Aa, bunu yaptın tanesi ne kadar? yirmi iki M. Bak hep aynı adamlar kuruyor. Bu adamların yüksekliğe çar kasmasına gerek yok. Otomatik olarak zaten böyle para kazanılıyor. Yani uğraşıp da bir tane hava kılıcı B K'la olmaz yani. Gerçekten yürümez bu işler. Bakalım. Hatta şeye bakalım ya. Ee, nereden bakabiliyoruz ona? Bir dakika. Buradan bulabiliyor muyuz? Bak taş iki yüz elli beş K. Görüyor musun? Hepsini topla abi. Buyur. Tonla var. Yapılabilir. Çok basit. Epsiz, yardımsız, ıvırsız, zıvırsız, tertemiz çarınız olur yeni serverda. Eğer Barbaros'a da gelmek isterseniz ben de yardımcı olmak isterim.